Herkese merhaba. İlk videomuza hoş geldiniz. Burada sizlerle birlikte adım adım kişisel markalaşmayı öğreneceğiz. Andy Warhol, herkes bir gün on beş dakikalığına ünlü olacak dediğinde ne demek istediğini çok da fazla insanlar anlayamamışlardı. Ta ki bugünkü sosyal medya fenomenlerini görene kadar. Kendisiyle röportaj yapmaya çalışan muhabir kızın elini ısıran yüz sekiz yaşındaki teyzeden her sorulan soruya soruyla karşılık veren ve kendisini Amerika Birleşik Devletleri Başkanı zanneden abiye kadar. Her biri on beşer dakikalık şöhretin tadını çıkardılar ve zihinlerimizde tatlı bir anı bırakarak kaybolup gittiler. Kimileri ise Andy Warhol'u yalancı çıkarırcasına bir türlü bu şöhreti yakalamayı başaramadı. Binlerce lira harcayıp çıkardığı albümü raflarda kaldı, yazdığı kitabını bastıracak yayın evi bulamadı, özene bezene açtığı YouTube kanalı takipçisiz kaldı. Bir tarafta beklenmeden gelen şöhretin gidişinin beraberinde getirdiği hayal kırıklığı vardı, diğer tarafta ise ısrarcı bir başarısızlığın verdiği umutsuzluk. Peki böyle mi olmalı sizce? Şöhret ya da Türkçesiyle ün, kontrol edilemeyen bir faktör mü? Başarılı olursak bu beraberinde bize şöhreti de getirebilir mi? Ünlü bir şarkıcı olunabilir, ünlü bir oyuncu olunabilir, ünlü bir restoran sahibi gördük, ünlü bir kasap gördük. Peki ünlü bir sıhhi tesisatçı ya da ünlü bir banka çalışanı olunabilir mi? Peki sizce ün ya da şöhret mi önemli olan ya da marka haline gelmek mi? Peki sizce insanın markası olur mu? Sahiden insanın markası olur mu? Bunu bir yazara yönelttiğimde bana ne markası yahu Big Mac miyim ben cevabını vermişti. Sizce de öyle mi? Sadece bir hamburgerin mi markası olur? Yaptığınız işlerde markalaşmanız mümkün değil mi? Doğduğunuz zaman kulağınıza bir isim üflendi. Daha sonra gittiniz bunu tescil ettirdiniz, bir kimlik kartı çıkardınız. Peki bu sizin markanızın kaydı değil miydi? Ama piyasada birçok markalaşmış insan var diyorsunuz belki de. Şu anda bir Cem Yılmaz markada ben marka mıyım? Evet, sen de markasın ama markanı iyi yönetmiyorsun. Önce bir marka olduğunu kabul ettikten sonra aslında gerisi çok kolay. Yapman gereken birkaç şey var. Belli başlı birkaç tane kavramı anlayacaksın ve bunları benimseyeceksin. Belli başlı kuralları hayatına yedireceksin ve belli başlı bir plan dahilinde bir strateji oluşturacaksın ve adım adım bu stratejiyi takip edeceksin. Marka haline geleceksin. Peki o markalaşmış bir sürü insan var. Bu insanlar da mı böyle yaptılar da marka haline geldiler dediğini duyar gibiyim. Hayır, belki de öyle yapmadı bu insanlar. Bazıları dosdoğru marka olmaya giderlerken bazıları dolambaçlı yollardan gitti. Düştü, kalktı, dizlerini incitti, zaman kaybetti.
Sen kişisel markalaşmayı belli kurallar dahilinde yaparsan işte o dolambaçlı yollardan gitmek yerine dümdüz bir yoldan giderek daha emin adımlarla daha hızlı bir şekilde markalaşmış olacaksın. Ve belki de o dolambaçlı yolları izlemeye çalışırken kaybolanlardan birisi olup kaybolup kalmayacaksın. İşte kişisel marka yönetimi burada devreye giriyor. Bu kavram adı altında öğreneceklerin seni daha başarılı, daha etkin ve daha sürdürülebilir bir marka haline getirecek. Ve göreceksin ki atacağın her adım seni markalaşmaya biraz daha yakınlaştıracak. Atacağın her adım biraz daha rakiplerin arasından sıyrılmanı sağlayacak. Şu anda kırklı ellili yaşlarına gelmiş olabilirsin. İnan ki geç kalmadın. Ya da bir lise öğrencisi, üniversite öğrencisi de olabilirsin ve hayatınla ilgili olarak ne yapacağın konusunda daha kararların bile belli olmayabilir. İnan ki senin için de erken değil. Önemli olan markalaşmayı istemen ve burada öğreneceklerini hayatının bir parçası haline getirmen. Başarılı oldukça daha çok ilerlemeyi, daha çok markalaşmayı istediğini zaten göreceksin. Peki bunları sana öğretebilecek başkaları yok mu? Daha başarılı olmuş, kendisini de marka haline getirmiş, bu işi uzmanlık haline getirmiş danışmanlar, yaşam koçları. Elbette var. Elbette güzel şeyler vaat ediyorlar ve birçoğu da bu güzel şeyleri başarıyor. O zaman aklına diğer bir soru geliyor biliyorum. Neden onları tercih etmeyeyim? Neden gelip de bu amatörce çekilmiş videoyu izleyeyim ve bu, bu video aracılığıyla kişisel markalaşabileceğime inanayım? Bunu da anlatabilmek için istersen birazcık sana kendimden bahsedeyim. Ben doçent doktor İlkay Karaduman. Pazarlama alanında çalışıyorum. Bir üniversitede bölüm başkanıyım. Kişisel markalaşma çalıştığım alanlardan bir tanesi. Bu konuda bir, bir de bir kitap yazdım. Bu kitabı yazmadan evvel konuyla ilgili yazılmış olan yüzlerce makale, yüzlerce kitabı inceleme fırsatı buldum. Ülkemizde de yayınlanmış e, az sayıda yayın vardı. Onlara da baktım. Sosyal medyada yayınlanmış videoları izledim. Bununla ilgili olarak e, kurulmuş web siteleri vardı. Onlara baktım. Kendisini kişisel marka danışmanı olarak tanıtan kişilerin ne gibi faaliyetler yürüttüklerini incelemeye çalıştım. Ve sonunda gördüm ki bu insanların neredeyse tamamı kişisel tecrübelerini aktararak diğer insanların da markalaşmasına yardımcı olmaya çalışıyorlardı. Ama bunda bir eksik olduğunu fark ettim. Bu işe birazcık da bilimsel bir açıdan bakmak lazımdı ve bir metodoloji geliştirmek lazımdı. Ben de kitabımda bunu yapmaya çalıştım ve kişisel marka yönetiminin metodolojisini geliştirmeye çalıştım. İşte bu videolarda sizlerle bunu paylaşmaya çalışacağım. Ve de en doğru, en hızlı şekilde markalaşma yolunda nasıl ilerleyebiliriz bunu hep birlikte görmeye çalışacağız. İyi ki buradasınız, iyi ki geldiniz. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Ve eğer ki videomuzu beğendiyseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.